Merkür Retrosu geliyor. Hazır mısın? Peki Merkür Retrosu aslında nedir? Bu bir optik illüzyon. Merkür aslında geri gitmez. Ama astrolojik etkisi gerçek. Ve çok güçlü. Merkür neyi yönetir? İletişim, zihin, seyahat, teknoloji. Merkür Retrosu'nda işler karışır. Mesajlar kaybolur, kargolar yanlış gelir. Seyahatler ertelenir, planlar bozulur. Sözleşme mi? İki kez düşün. Ama retroda her şey kötü değildir. Eski projeler, eski dostlar geri dönebilir. İçine dön, yaz, düşün, tamamla. Merkür Retrosu, evrenin durdur, gözden geçir çağrısıdır. Yeni kararlar. Retroyu bekle geçsin. Merkür Retrosu'nu bil, panik yapma, enerjiyi yönet. Merkür Retrosu'nda evrenin dilini duymayı unutma.